Samim hayatın içinden sürüklendi. Kendi hikayesinde bir hayalet. Yağmurla ıslanan bir gece, ona kaçış sözü veren ama bir kabus yaşatan, bir hediye sunan bir yabancı belirdi. Yabancı, koyu renkli ahşaptan oyulmuş, özellikleri uyanık bir rüya gibi değişen bir maske sundu. "Onu giy," diye tısladı yabancı ve istediğin kişi ol. Samim çaresizlik içinde maskeyi yüzüne geçirdi. Bir güç dalgası içinden geçti. Onu yeniden şekillendirdi. Başka biri oldu. Çekici bir iş adamı, karizmatik bir sanatçı. Her dönüşüm geçici bir kaçış. Ama maske sımsıkı tutundu. Günler haftalara dönüştü. Her yeni yüz daha derin bir aldatmaca katmanı oldu. Samim soluyordu. Onun yerini kişiliklerin sonu gelmez geçit töreni aldı. Maske çıkmayınca panik başladı. Yansıması bir yabancınınkiydi. Sesi de sayısız başka sesin yankısıydı. Bu lanetli hediyeyi veren yabancıyı aradı ama yabancı hep bir adım öndeydi. Şehrin labirentinde bir hayaletti. Maskenin sunduğu her yüz bir tuzaktı. Onu kendinden daha da uzaklaştırıp unutulmaya yaklaştırıyordu. O yalnızca anlık berraklık anlarında, aynadaki kırık yansımasında eski benliğine kısa bir bakış atarak teselli buluyordu. Maske güç, geçmişinden kurtulma vaatleriyle fısıldadı ama her umutsuzca tutuluşunda daha da sıkıldı. Maskeden önceki zamanı, sessiz ve sade bir hayatı hatırlıyordu. Şimdi ise o uzak ve erişilmez bir hayaldi. Samim, sınıra kadar sürüklenmiş, ne pahasına olursa olsun maskesini yok etmeye, çalınan kimliğini geri almaya karar vermişti. Maskeye vurdu, tahta parçalandı, güç fışkırdı ama dönüşüm daha da yoğunlaştı. Maskeye her darbe zihnini parçaladı. Her tahta kıymığı ruhuna daha da işledi. Yabancı, kargaşanın etkisiyle yeniden ortaya çıktı.
Samim'in çektiği acı karşısında rahatsız edici gülümsemesi genişledi. Samim, ilkel bir öfkeyle ileri atıldı. Ama hareketleri beceriksizdi. Gücü ödünç alınmış ve geçiciydi. Yabancı onu yakaladı. Kavrayışı şaşırtıcı derecede güçlüydü. Gözleri kadim bir eğlenceyle parlıyordu. "Maske yalnızca bir kap," diye mırıldandı yabancı. "Gerçek armağan içindeki sonsuz potansiyeldir. Yeni yüzlerin, yeni arzuların, yeni dehşetlerin içinde filizlendiğini, eski benliğini unutulmaya ittiğini hissetti. Samim gitmişti. Yerine sürekli değişen kimliklerden oluşan bir kaleidoskop, tahta bir kafese tıkılmış bir ruhlar lejyonu gelmişti. Yabancı, rahatsız edici gülümsemesi hiç değişmeden yeni varlığın dönüp sonsuz geceye doğru yürümesini izledi. Şehir yüzsüz sırıtışı yuttu, karanlığa gömülen bir başka ruh, sonsuz labirentte bir başka yankı ve bir yerlerde, gölgelerin içinde yabancı bekliyordu, bir sonraki masum ruha hediyesini sunmaya hazır. Çünkü yüzsüz sırıtış asla gerçekten yok olmaz. Sadece yeni bir yüz giymeyi bekler.